Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta giden araba nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, malzemeleri söylüyorum arkadaşlar. Ya alalım malzemeleri. Arkadaşlar, yapışkanlı piston, piston, gözlemci, hmm, redstone bloğu, balçık bloğu ve tekerlekler için arkadaşlar siyah herhangi bir blok seçebilirsiniz. Ben kömür bloğunu tercih ediyorum arkadaşlar. Arasında iki boşluk bırakacak şekilde böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunların arasında ise bir boşluk kalacak. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şöyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar sonra buraya bir tane koyuyorsunuz. Buraya şöyle arkadaşlar. Üstten şöyle altı şeklinde gözüküyor arkadaşlar. Şurada şunu koyduktan sonra bir tane yapışkanlı pistonu alıp buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Allah arkadaşlar, yağmur yağıyor. Ben şuradan hava durumunu düzelteyim arkadaşlar. Çek yapayım. Evet arkadaşlar. Ardından şöyle bir yer yapıyorsunuz arkadaşlar. Piston koyuyorsunuz buraya da, normal piston. Evet arkadaşlar. Normal piston koyduktan sonra arkadaşlar şurayı kapatabilirsiniz. Ay ama ilk önce arkadaşlar şuraya iki blok, şuraya iki blok gözlemci alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tak diye koyuyorsunuz. Arkadaşlar gözlemci gözlemci Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar şöyle Allah Allah. Arkadaşlar eğer sizinki de benimki gibi böyle bakmıyorsa yönünü çevirin arkadaşlar. Yönünün bu taraf olması gerek. Yanlış yaptım. Arkadaşlar videoyu durdurup yapayım. Evet arkadaşlar, ayarladım. Buraya bunu koydum. Evet arkadaşlar, şu ok yönü alta, alta bakacak. Arkadaşlar. Ardından şuraya balçık bloğuyla kapatıyorsunuz. Ama arkadaşlar şuna dikkat edin. Buranın açık kalması lazım. Bak bas, bunları koyduğunuzda Allah Allah. Arkadaşlar benimki bozuldu. Eğer bozulursa şöyle yaparsanız tamir olur. Şuna basıp hop. Aa. Arkadaşlar ben pistonları yanlış koymuşum. Arkadaşlar buraya yapışkanlı piston. Buraya da normal piston.
Arkadaşlar eğer tamir etmek isterseniz şöyle koyup şunu şey yaparsanız tamir olur arkadaşlar. Ya yanlış koymuşum ben. Evet arkadaşlar, şöyle önünde üç tane blok koyuyorsunuz, tane blok arkadaşlar. Koyduğunuz zaman tamam gidiyor. Ama önüne bir engel çıktığı, çıktığı zaman duruyor. Yani engel gelmemesi lazım. Evet arkadaşlar, şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.